Sefirin Kızı yeni bölümde neler olacak? Sancar Nare aşkında son durum ne? Sancar, Gediz ve Nare'nin kalemini kıracak mı? Yeni bölümde Akın'ın başına gelecek olay ne? Sancar Menekşe'den boşanıyor mu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videoya geçmeden önce Sefirin Kızı dizisine destek olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Sancar Nare aşkını destekleyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Bomba bir bölümün ardından izleyiciler Gediz'in Nare'ye destek olmasına çok sevindi. Menekşe'nin iftirası üzerine yine başkasına inanan Sancar, Nare ve Gediz'e karşı arasına mesafe koyacak. Kamera arkası görüntülerde Sancar hastanedeydi. Ya bu bölüm ya da önümüzdeki bölümde Sancar yaralanacak ve hastaneye kaldırılacak. Sancar Nare aşkında yine tökezlemeler izleyeceğiz. Nare, Sancar'ı hemen affetmeye ve onca olayı unutmaya hiç de niyetli değil. Bu yüzden Sancar Nare aşkını bu sezon finaline kadar olmasını beklemeyin. Zaten Sancar ve Nare aşkı başladığında da dizi final yapar. Tabi Sancar'ın Nare ile evlenmesi için öncelikle boşanması gerek. Menekşe de öyle hemen pes edecek bir karakter değil. Menekşe de savaşacak ve her dizide olduğu gibi sinsi ve kötü karakteri oynayacak. Sancar, Nare ve Gediz'in kalemini kıracak mı? Sancar'ın meşhur lafı kalemini kırarım. Ama Sancar, Nare ve Gediz'in arasında hiçbir şeyin olmadığını anlayacak. 14. bölüm çözüm odaklı bölüm olacak. Akın da Müge'nin elindeydi ve büyük ızdıraplar çekti. Akın ve Sancar karşılaşmasını hiç beklemeyin. Çünkü Sancar Akın'ı gördüğü yerde öldürür. O sebeple Akın'ın sonu bir başka elden olacaktır. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.